Everybody fucking jump!
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Hardcore serimize devam ediyoruz arkadaşlar ve arkadaşlar en sonunda bir elytram oldu arkadaşlar. Ama bulamadım, Efan bana verdi. Ya- Yavuz Yavuz'a da aynı şekilde Efan verdi. Gördüğünüz gibi böyle işte
<laughs> Ben de ben her her adım attığım yerde şey var. Kale var.
bir bulamadık arka
Böyle bir bakıyorum adım atıyorum yeter lan kale bulmayayım diyorum artık.
arkadaşlar iki saat iki saat aradım ama yine bulamadım. Ben ben de e, aslında kale, kale buldum da yani şey şehir buldum da yani şey çıkmıyor. Gemi çıkmıyor arkadaşlar. Sıkıntı orada.
Ben de buradayım.
E, ama ben de iş, ama ben de şalkırları kestim arkadaşlar.
Benim aklımda
Böyle şalkır kutuları yaptım.
Bende de bayağı on tane var bende.
Bu arada ben yeni bir piramit
Sonra ben de bu
Kesmedim bile.
buldum.
ben de buna kırılmaz güç bastım sonradan arkadaşlar.
Bu arada ben yeni bir piramit buldum.
Sıradaki hedefimiz Wither bu arada bakın. Biz bir kere bulmuştuk. Evet, bir tanecik ama. Sıradaki hedefimiz Wither.
Aynen. Aynen arkadaşlar, şimdi diğer boss Wither'ı keseceğiz.
Bunu da hiç kaldırmadım. Juguli. Juguli'yi hiç kaldırmadım. Hadi bakayım Juguli. Gezdireyim seni azıcık. Bacak koptu orada.
Oo, arkadaşlar ejderha nefesini hiç elime almadım. Şimdi elime alıyorum ve başarım yapıyorum. Evet, başarım da yaptık.
Bir ben bir kaktüs, kaktüs farmına bir gideyim. Tavuk farmına bir gideyim. Demir farmına bir gideyim bakayım. Birikmişim.
Ama burada
Oha! İkisi de olmuş. Şey farmında, tavuk farmında, kaktüs farmında ne kadar olmuş? Çalışıyor mu? En son on altıydı.
arkadaşlar ben
otuz iki olmuş. Yes. on altıydı otuz iki olmuş. Çalışıyor bu da.
arkadaşlar ben şimdi fişek yapacağım. Ama ilk önce kağıt lazım. Kağıt gereksizler.
Barut lazım yani.
Aynen, bir de kağıt lazım. Kağıt var mı ya da
Demir farmına bir bakalım.
arkadaşlar o zaman şeker kamışlarını şöyle.
Demir farmında da üç stack olmuş.
Arkadaşlar ben şu şeker kamışlarının yanına gideyim arkadaşlar. Hop.
Desert piramidi yeniden buldum. Ve portal var burada bir tane. Bir şey diyeceğim. Siz şöyle portal yaptınız mı?
Ne oluyor lan?
He yaptık biz öyle keşfediyorduk başka bir biyom bulmak için. Yaptık.
Şu an o portaldan bir yere geldim.
Bizim bölgedir muhtemelen orası.
Ay. Evet.
Tamam. Şimdi arkadaşlar barut lazım.
Lan köpüş.
Barut bende vardı ya.
Yani bu arada ben tam Nether'da bilmediğim yerlere geldim.
Neden burada? Aslında biz bir şey, ben bir çıksam mesela öküz gibi fişeğim, fişeğim var. Sonra gideyim onunla mesela piramit bulsam. Gezsem yani kısaca. Ben bir gezeyim. Önemli eşyalardan bir alayım ben şuradan fişek.
Şey diyeceğim. Bir Nether'da koordinat verir misiniz? Nerede olduğunuzu.
Çok yakın çok. Orada iskeleler var bak, gördün mü?
Evet. İskele, iskelelerden şey bir yol var.
Çok yakın işte.
O yol da geç.
Çok. Azıcık gez işte bulursun. Gezin şey, biri uyuyabilir mi? <clears throat>
Yok uyumayın uyumayın.
Uyuyun oğlum, yağmur yağıyor.
Sonra falconlar gider.
Kanser.
Tamam dur ben şey.
Gitsin. Oğlum çok kasıyor hadi.
Ve
Bir uyusun.
evet arkadaşlar uyuyoruz şu an. O kadar.
Şey biz oyun modunu şey yaptık. Bir kişi uyuyunca sabah olma şey yaptık.
Gün.
Aynen.
O yüzden öyle oldu.
Aynen arkadaşlar.
Bu arada ben kale buldum.
Aha.
Ve arkadaş
O baskıncı kulesi buldum ben. Yes.
arkadaşlar
Şey baskın yaptıralım mı köye? Onunla.
arkadaşlar uçuyoruz.
Kulesi buldum, baskıncı.
Oh, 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 oh. Çok yakında.
O berbat kule. He bu benim bulduğum. Bakayım şurası delik mi? Aynen. Burası şey.
Arkadaşlar uçuyoruz, çok güzel.
Kan şimdi pat diye bir düşeceksin, öleceksin. Dikkat edin işte bak, yamuk in.
Evet.
Ya şu flamalı yok mu kafasında flama olan? Yok ki.
Hop.
Şey alamam.
Allah. Ay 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 ölüyordum.
Baskın şeyi.
<laughs> Yok aslında buradan ölmem. Arkadaşlar tekrar uçalım mı? Hop. Çok güzel ya. Arkadaşlar şuralarda bir yer.
Oh ben vallahi fişeklerimle geziyorum.
Şuralarda köy olması lazım. Zaten eve dönme pusulam var.
Aha var. Aha benim de var aslında. Ben nereye koydum bilmiyorum. Ben de öküz gibi şey aldım.
Evi ararken portalı buldum falan.
Ben şuradaki inekleri bir halledeyim.
Şuralarda olması lazım. Aa şurada arkadaşlar. Sizi bu
Köyden bir şeyler yap ya.
köylüler ne?
Baskın yap yaptıralım mı?
Ama flamalı şey bulmamız lazım.
Buluruz o ya, onu ya.
İşte nereden ama?
Aynen nereden?
Baskıncı kulesinde yok. Ben çöl buldum. Şu an piramit arıyorum.
Benim bir tane bulduğum piramit var yakında. Onu bulmam inşallah, heveslenirim sonra. İçinden büyülü gap çıkması için.
Ben daha demin.
Arkadaşlar ben şöyle bir il, biraz daha ileri gideceğim.
Aha köy buldum. Çöl köyü yeah. Çöl köyü buldum yehu.
Arkadaşlar ben en iyisi ben en iyisi eve döneyim arkadaşlar.
Şuradan bir samanlara ben bir çökeyim.
Yoksa ben yani şey havai fişeğim bitecek. Ev şuralarda olacak.
Golem aslında ben bu koysam goleme. Aslında deneyeceksin he. Gideceksin kendi sonucunda şey yapacaksın. Full set olacağım böyle kendi setimin aynısını. Golemle bir kapışmayı deneyeceğim.
Allah arkadaşlar kayboldum.
Nedir?
Pusula?
Arkadaşlar kayboldum. Oh tamam, iyi ki eve dönme pusulam var. Ya da şöyle koyayım.
Ben keşke baksaydım da dönseydim. Şu an kayboldum Nether'da.
Pusula yanında değil mi?
Yanımda.
Hayır. Şey diyorum Yavuz'a.
Ben unuttum.
Ya.
Şimdi
Ne?
şeyde Nether'da kayboldum da umarım portal bulurum dönerim.
Evet, evet.
Ben çok uzaklardayım.
Arkadaşlar ya da bir şöyle bir keşif.
O ne? Mansion mu? Hayda mansion galiba. Ciddi değilim değil mi lan? Hiç ciddi değilimdir. Aynen ciddi değilmişim.
Arkadaşlar ben biraz şey toplayayım. La şeyim çok az.
Oha lan yangın var. Aa Akif bizim gelirken gördüğümüz bir orman yangını var ya, buraya kadar gelmiş.
Aa aynen arkadaşlar, hani bizim şeyimiz vardı ya hani. Ya bu ne, barut yok ya. Allah'ım. Barutu nereden bulacağız şimdi?
Ben mansion arıyorum vallahi.
Barut olan var mı?
Koyunlar halay mı çekiyor? Yok kanka ama şeyde vardı. Ee, Spawn'da var ya, spawn diyorum ya.
Yavuz'da.
Mob farmında bir beş tane falan var.
beş tane ne yapayım ya? Biraz fazla olsun böyle bir stek falan.
yirmi tane yaparsın. Bir stack falan. Kendin yap o zaman.
Ya.
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir gidelim. Şöyle bir keşif yapmaya. Fişeğim az ama yapacak bir şey yok. Şey düzgün kullanacağız artık. Allah çanklar yüklenmiyor ama öylesine gidiyorum. <laughs> Allah lan.
Aha bir tane daha köy buldum.
Köy bulmuştuk. Acaba onları mı buluyorsun sen?
Yok yok bu farklı.
Bir, iki.
Aha bir tane daha şey var. Tekerlek gibi bir şey var ya.
Allah kırılıyormuş şu an şey.
Onu aldım ben.
Bu arada şey...
Aha kitaplık. Akif sen kitapların bittiğini demiştin değil mi? Kitaplık bölümü buldum.
Ha.
Kaç tane kitaplık çıktı? yirmi dört tane daha kitabımız var. Bir de kürsümüz var.
İpeksi'nin arı kovanı var.
Aha bir tane daha kitaplık bölümü buldum.
Güzel.
İki kürsümüz oldu da iki kürsü neye yarayacak? Attım ikisinde. kırk sekiz tane oldu bu sefer.
Arkadaşlar çok çabuk kırılıyor o yüzden yani.
Kar kızdırırsın.
Ha ben bunu mu kullanıyormuşum? Ben kırılmazı kullanacaktım. Ne yaptım ben? Allah'ım ya.
Hayali zardaş yaparsın da yani o kadar da yok.
Kırmızı pusula mı yaptın?
O zümrüt buldum ya. Hayır hayır hayır. Yanlışlıkla vurdum. Golem aldı. Yapma yapma yapma.
Abi neden sol elinle onu tutuyorsun?
Golem nerede? Yok tamam görmedi.
Evet arkadaşlar.
Bir nadir bir şey bulsam böyle mansion falan olmuyor.
Arkadaşlar artık videomuz bu kadar olsun. Yani bir sonraki videomuzda hoşça kalın. Bay bay.